Denizlerin cinsiyet değiştiren şampiyonu Orfoz balığı. Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü videomuzda denizlerin ilginç bir sakinini ele alacağız. Orfoz balığı. Ancak bu balığı diğerlerinden ayıran özelliklerden biri cinsiyet değiştirme yeteneği. Evet, doğru duydunuz. Orfoz balığı cinsiyet değiştirme konusunda doğa dünyasında bir şampiyon. Şimdi gelin bu ilginç özelliği daha yakından inceleyelim. Orfoz balıkları cinsiyet değiştirebilen bir türdür. Yani yaşamları boyunca erkekten dişiye veya dişiden erkeğe cinsiyet değiştirebilirler. Bu olağanüstü yetenek, balıkların anatomik yapısındaki özel bezler ve dokular sayesinde mümkün olmaktadır. Orfoz balıklarının cinsiyet değiştirme süreci oldukça ilginçtir. Genellikle bir grup balığın içindeki hakim birey dişi olur. Ancak dişi birey kaybedildiğinde en baskın erkek kendisini dişile dönüştürerek sürünün devamını sağlamaya çalışır. Bu adaptasyon orfoz popülasyonlarının sürdürülebilirliğine katkıda bulunur. Bu cinsiyet değiştirme yeteneği orfoz balıklarına çeşitli avantajlar sağlar. Örneğin bir dişi bireyin kaybı durumunda sürünün erkek bireyleri hızla dişi olabilir ve üreme sürecini devam ettirebilir. Bu özellik orfoz balıklarının çevre koşullarına hızlı bir şekilde uyum sağlamalarına yardımcı olur. Orfoz balıklarının cinsiyet değiştirme yeteneği bilim dünyası için de büyük bir ilgi konusudur. Bu özellik evrimsel biyologların doğadaki adaptasyonları anlamalarına ve deniz ekosistemlerinin dinamiklerini keşfetmelerine yardımcı olur. Orfoz balıklarının neslinin devamını sağlamak için cinsiyet değiştirme yeteneğine sahip olan bireylerin korunması ve çevre faktörlerinin göz önünde bulundurulması son derece önemlidir. Sürdürülebilir balıkçılık yöntemleri deniz ekosistemlerinin dengesini koruma açısından kritik bir rol oynar. Orfoz balığı, denizlerin cinsiyet değiştiren şampiyonu olarak karşımıza çıkıyor. Bu olağanüstü yetenek, doğanın sunduğu eşsiz adaptasyonlardan biridir. Umarım bu video, orfoz balığındaki cinsiyet değiştirme özelliği hakkındaki merakınızı giderir ve denizlerin bu özel sakinini daha yakından tanımanıza yardımcı olur. İyi seyirler.